Hayırdır inşallah. Bu ne şimdi gecenin köründe? Büyük şehirde ne ekmeğin tadı var ne suyun. İyi ki gelmişim buraya dayı.
Aslında pek iyi etmedim buraya gelmekle ama sen de göreceksin ya zaten. Okul dediğin ahır bozması. Zaten çoluk çocuk hep Ökkeşağa'nın ırgatı olmuş. Salmaz bile.
Irgat olacak değil. Okula gelecek yaşta onlar. Geleceklerdir mutlaka.
Yazık ettin kendine be oğlum. Tam avukat çıkmışken bu taşraya gönüllü öğretmen. Ne bileyim. <coughs> Uğraşılmaz bu köyle.
Bu köyde doğup büyüdüm ben dayı. Anamı babamı bu topraklara gömdüm. Buraya, bu insanlara borcum var. Üç senedir değil öğretmen, kitap yüzü görmemiş çocuklar. Biri çıkıp gelmezse daha da öyle kalacaklardı. Ha, dün gece bir kamyonetin sesinden uyuyamadım. Hem de gecenin üçünde. Ne yapıyorlar? İnşaat falan mı?
Ne bileyim ben duymadım bir şey.
Duymadın mı? Birkaç gece önce de görmüştüm. Harıl harıl bir şeyler taşıyordu dayı. Nasıl duymadın?
Dedim ya duymadım işte. Hadi çayını iç, soğuyacak.
Ben artık gideyim. İlk günden beklemesin çocuklar.
Ne diyelim? Allah yardımcın olsun.
Amin. Dayım haklı galiba.
Hop! <laughs> Hoşuna gitti değil mi oğlum? Aslanım benim, aslanım.
Yetmedi mi Ökkeş? Uyutayım birazcık.
Dayanamıyorum ki Zeliha. Bir saat geçmesin görmeden edemiyorum. Ağlama oğlum, ağlama.
Oo anneciğim.
Ağlama, ağlama.
Aslan gibi kalmasını istiyorsam uyutmam lazım.
Kırkından sonra evlat sahibi olursan böyle olur işte. Ağlama oğlum. Hadi anne, hadi bakalım.
Gel anne, gel.
Al.
Hadi bakalım.
İyi bak oğluma, iyi bak. Oğlum, ağlama, ağlama.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni.
Şşt! Ökkeş Ağa geliyor.
Ulan, sen niye kaytarıyorsun ha?
Başına güneş geçti onun.
Hadi bakalım, yeter dinlendin. Hadi, hadi. Kalk, işinin başına. Çalışın.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum böyle? Okumuş adamın yürüyüşü bile bir başka oluyor.
İşleri bayağı ilerletmişsin Ökkeş Ağa.
Hı? Allah boş oturanı sevmez Kemal. İlerlettik elbet.
Benim bildiğim sizin aile köylüye azap verirdi. Şimdi de bu zavallı çocuklara dadanmışsın.
Muhabbete zamanım yok. Ne istiyorsun onu söyle.
Öğrencilerimi.
Sen buralara yabancı kaldın Kemal. Bilmezsin. Ama ben sana anlatıvereyim bir yol. Onlar öncelik benim işçimdir.
Bu yaştaki çocukların tek işi okumaktır.
Bak Kemal, bunların hepsinin ana babası borçludur bana. Bu borç ödenesiye kadar bu çocuklar bana çalışır. Senin kafan basmaz böyle şeylere.
Sebebi beni ilgilendirmez. Bu çocukların okuması yasal bir zorunluluk. Gerekirse jandarma zoruyla onları okula getirtirim.
Jandarma mı? E, işi oraya kadar götürme Kemal. E, bu köyde bu işler böyle yürür. Önce bir sor soruştur ha.
Ben diyeceğimi dedim. Yarın bu çocuklar okulda olacaklar.
Allah kabul etsin.
Amin dayı. Hayrola? Senin canın bir şeye sıkılmış.
Ökkeş Ağa ile konuşman pek iyi olmadı Kemal. Şimdi köpürür de köpürür.
Herkes borcu yüzünden susuyor ama beni kolay sindiremez. Ben olmasam jandarma çözer bu işi.
Bu köye jandarma girerse ortalık öyle bir karışır ki.
Ne demek istedin dayı?
Yani burada jandarmalık bir vukuat olmaz hiç. Köylü tedirgin olur diyorum ama...
Neyse. Hayırlısı.
Bu öğretmeni ne yapacağız ağam?
O iş sakat biraz. Jandarma falan diyor.
Ee.
Maazallah. Bu işler çoluk çocuktan başlar, başka işlere de dallanıp budaklanır. Ama merak etme. Bir yolunu bulacağız.
Heh. Allah yardımcın olsun oğul.
Sağ ol dayı.
İyi dersler.
Selametle dayı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu kamyonet kimindir?
Ökkeş Ağa'nın.
Birkaç gecedir görüyorum buralarda. O saatte de mi çalışıyor işçiler?
Yo. Yani Allah Allah. Hiç görmedim ben.
Gürültüler oluyor. Hiç mi duymadınız?
Yo.
Peki.
Geç şuraya. Okula gidiyorsunuz bak.
Hadi bakalım Kahya. Çocukları öğretmene teslim et artık. Buyur öğretmen bey. Tepe tepe kullan. Bana yirmi ırgat parası zarara mal oldu ama olsun. Herkes kendi zararını karşılar elbet, değil mi? <laughs>
Yola geliyor galiba. Hı. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Herkes hazırsa okula gidelim artık.
Öğretmenim benim defterim yok.
Merak etmeyin. Hepinizin defteri kalemi hazır. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Sen de gel. Aman Allah'ım.
Ökkeş Ağa.
Şimdi ne olacak?
Biz yeniden yaparız.
Doğru yaparız. Vallahi yaparız öğretmenim. Elimizden her iş gelir bizim.
Ökkeş Ağa'nın tarlalarını adam ettikten sonra ooo her şeyi yaparız.
Sizin okuyup öğrenmenizi istemeyen çocuk kalmış büyükler var. Siz şimdi yaşınızı aşıp büyükler gibi olun. Hep birlikte el ele bu okulu tekrar adam edelim. Hadi bakalım. Herkes sınıfa.
Hadi, hadi öğretmenim.
Hadi geçin.
Yüzünün halini görmek isterdim Kahya. Bakalım kanıtı kunutu olmadan gidebiliyor mu jandarmaya?
<laughs> Hiç senin karşında durabilir mi o okullu yeni yetme ağam?
Öyle ama yine de dikkatli ol. Peşini bırakma. Ne oldu?
Buyur ağam. Bu ayki senedi almaya geldim.
<laughs> Bu anca borcun faizine yeter.
Böyle faiz mi olur ağam? Öde öde bitmiyor.
Bal gibi olur. Beğenmiyorsan bütün borcunu ödersin, olur biter. İşte burada senetleri. Öde hepsini, al götür. He? Ama ödeyebilir misin? He? Yok. Ee? O zaman? Heh, aferin. İşte böyle sessiz ol. Bak Kahya. Bu köylünün en çok sevdiğim yanı bu işte. Ne görürlerse, ne duyarlarsa hep susuyorlar. <laughs> Git hadi. <laughs> Oh. Eline sağlık Kahya.
Afiyet olsun ağam, afiyet olsun.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Hayırdır? Nedir bu milletin hali?
Senin yeğenin çoluğu çocuğu okula toplayınca milleti ekmeğinden etti İlyas abi. Davul zurnayla mı karşılayacaktılar?
Arkadaşlar, nasıl bir yanlışa düştüğünüzün farkında mısınız? Ben buraya sizin için, çocuklarınız için geldim. Siz
Kasap satırı bilmeyince alıp babasını doğrarmış hocam. Seninki de bu hesap işte. Ökkeş ağa borcumuzu çocuklar sadece çiftliğinde çalışırlarsa öteliyor. Şimdi biz çalışmak zorunda kalacağız. Ve o zaman ekmeği nereden çıkaracağız? Faizi nereden ödeyeceğiz ha?
ufacık çocukları çalıştırarak mı yapacaksınız bunu?
Ne yapalım öğretmen? Aha bir tane bedenim var. Ortadan yarıp birini bizim bahçede, birini Ökkeş'in tarlada çalıştıracaksın desen, durmam yarılırım ikiye. Ama yok çare.
Doğru diyor. Hepimizin faizi borcunu bile aştı. Elinde senet var. İstediğini yapar. Bu adam tefecinin dik alası.
Bunda haklısınız ama bunun da bir çaresi var. Sizler çiftçisiniz. Ananızın ak sütü gibi helaldir kazandığınız. Devlet hepinize kredi imkanı tanıyor. Bu gaddara elinizi verip kolunuzu kaptıracağınıza devlete borçlanın. Ona korkunuzdan ağzınızı açamıyorsunuz. Okul yerle bir oluyor. Kimin yaptığı belli olsa da gören yok, bilen yok. Ama bu şekilde bari çoluğunuzu çocuğunuzu kurtarırsınız. Şehirde Tarım Bakanlığı Çiftçi Destekleme Fon İdaresi'nde çalışan bir arkadaşım var. İki üç güne kadar konuşup öğrenirim ayrıntıları.
Ya, gördünüz mü?
Eminim bu sizi rahatlatacaktır.
Ha, tamam işte. Gördünüz mü? Devlet bize ne imkanlar tanıyor da bizim haberimiz yok. Allah razı olsun Kemal'den. O gelmeseydi bunları öğrenemezdik.
Öğretmenim, ilk olarak okumayı öğreneceğiz değil mi?
Efendim, bu yaşına kadar çalışmaktan başka bir şey görmedin değil mi? Üzülme. Senin hatan değil ama Allah'ın izniyle senin başarın olacak.
Öğretmen bey! Bu çocukları okutmak için aldığını sanırdım. Ama benden beter çalıştırıyorsun vallahi.
Senin pisliğini temizlemek her zamanki gibi köylüye kaldı Ökkeş Ağa. Ama çok gitmez böyle bilesin.
Hı, duyuyorum. Milletin aklını çeliyormuşsun. Ama bal tekneme çomak sokanı sevmem. Ayağını denk al.
O kadar mazlumun hakkını yediğini görünce bu kalbim el vermiyor. Millete verdiğin zarar yeter.
Milletin zararıyla değil, sen kendi zararınla ilgilen. Bu sana son ikazım.
Sen büyüksün Allah'ım.
Dayı. Dayı. Dayı ne oldu burada? Aman Allah'ım. İki ineği de telef etmişler. O Ökkeş zalimi yaptı değil mi bana gözdağı vermek için? Yetti artık bu zalimin yaptıkları. Jandarmaya gidiyorum ben.
Dur Kemal. Hani delil, hani şahit? Ne bilecekler kimin öldürdüğünü? Mahkeme şahitsiz, ispatsız ne yapabilir?
Anlamıyorum dayı. Neyiniz var sizin? Ortada sürekli bir şeyler dönüyor. Hala susuyor koca köy. Gece yarısı geçen kamyonda da bir şey var değil mi? Söyle. O herifin ipini pazara çıkarmanın bir yolu olmalı.
Neyim kaldı ki neden korkayım? Bir şey var oğlum. İnşallah başın yanmaz ama söyleyeyim sana.
Babam buraların böyle para ettiğini bileydi, ekin eker miydi hiç zamanında? Taş değil, altın gibi vallahi.
Daha bir şey değil gördüğün. Hazine bu topraklar, hazine. Gündüz nasıl gizliyorsun?
Ön tarafa dizdiriyorum köylünün traktörlerini, yığınlarını, üstüne de dalları örttüm müydü tamam. Zaten sapa sayılır buralar.
Demek mazlumların sırtından götürdüğü buymuş.
Köylünün ağzı sıkıymış ha. Devletin kulağına gitse ipe çekerlerdi vallahi bizi.
Öyle. Önemli olan köylünün kursağını ayarda tutmak. Ne öldüreceksin, ne rahatlatacaksın. O zaman bak bakalım ağızlarını bile açabiliyorlar mı? Birazdan gün ışır. Yarın devam edersiniz gayrı.
Tamam.
Kim var orada? Dur! Kaçma! Dur! Gel buraya! Kaçma!
Kaçmaya kalkışma mıhlarım.
O silah kendi elinde patlayacak Ökkeş Ağa. Bütün foyan ortaya çıktı artık.
Burnunu çok fazla derinlere daldırdın. Ama benden korkman gerektiğini anlamadın herhalde, he?
Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok çok şükür. Gariban köylü borcu yüzünden ses çıkaramaz ama beni neyle tehdit edeceksin he?
Gerekirse canınla.
Senin çalımın ufak çocuklara söker ancak. Beni korkutamazsın bile.
Dur! Dur! Dur!
Aa!
Dur!
Aa! Aa!
Sana ayağını denk al dedim öğretmen. Bu dünyayı benden alacak olan adamı böyle silerim işte.
Ben ölsem de bu dünya sana kalmaz Ökkeş Ağa. Unutma. Mazlum bir kere ölürken zalim bin kere ölür. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Öldü ağam.
İmanlı adammış değil mi Kahya? <laughs> Ezanlarla gönderdik nihayetinde. Köyün öbür girişindeki dereye at cesedini. Bize ait hiçbir izde bırakma. Tabancayı da göm bir yere. Köylü bakıp ibret alır da bir taşla iki kuş vurmuş oluruz bari.
Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Allah sabır versin. Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin.
Yazık oldu. Çok yazık. Yıllar sonra köye öğretmen bulmuşuz. Gencecik, pırıl pırıl bir arkadaş. Elleri kırılsın yapanların. Dünya yüzü görmesinler inşallah.
Jandarma çok sorup soruşturacak gibi ağam.
Vuranlar buradan değildir herhal. Şehirden yeni geldi, bilirsiniz. Belli ki oradan bir davası varmış. Yoksa bu köyde jandarmalık bir iş yoktur. Değil mi arkadaşlar? Ölen öldü, giden gitti. Hepimiz üzüldük. Allah rahmet eylesin. Ama fazla da dallanıp budaklandırmayın artık. Ölünün arkasından konuşmak iyi değildir. Günahtır. Hadi kalın sağlıcakla. Bu köyün yarısı doğduğumdan beri benimdi Kahya. Ama durmadım. Öbür yarısını da aldım. Biri çıkıp da suyu bulandırmaya kalkarsa sonu böyle olur işte.
Öyle de beyim. Kokusu çıkmasın. Hani biri çıkıp ağzı gevşeklik eder.
O ağızların tapusu bende Kahya. Artık öğretmen de yok. Bu yüzden sen fazla kafanı yorma buna, he? <laughs>
Hadi sen oyuncaklarını oyna, ben yemeğe bakıp geleyim, tamam mı? Oğlum! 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 Yiğidim!
Zeliha?
Oğlum!
Zeliha ne oldu? Zeliha ne oldu?
Oğlum!
Oğlum, oğlum ne yaptın oğluma?
Oğlum!
<laughs> Oğlum, oğlum ölmüş. <laughs>
E, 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 e. Şşt, uyu bakayım. E, e. Hadi yavrum uyu bakayım. Hmm.
Zeliha, Allah aşkına yeter artık.
Aferin. Şşt, zor uyuttum zaten. E, e.
Zeliha, kurban olayım. Kendine gel artık.
Şşt! Çocuğu uyandıracaksın.
E, e.
Yarın kasabaya in de bir kafa doktoru ayarla. Daha gün yüzü görmemiş bebemden sonra Zeliha'yı da kaybetmeyeyim.
Emrin olur ağam.
Bu herife de dikkat et. Acısı taze. Sağda solda ağzı gevşeklik etmesin.
Merak etme ağam.
Bu sıcakta ne dumanı bu böyle? Yine derlendi bu karı. Ateşe verecek vallahi bir gün evi.
Zeliha! Ne yapıyorsun içeride? Açsana kapıyı kız. Aç şu kapıyı! Zeliha! Zeliha! Zeliha!
Isındın mı?
Kahya! Al şu anahtarları da kapıyı aç. Sana şu kapıyı kız.
Tamam yavrum, tamam. Isınacaksın şimdi. Hala mı üşüyorsun? Dur şimdi ben hallederim. Ha?
Bu ne yakıyor böyle be? Zeliha! Dur ulan karı! Dur! Onlar senetler! Dur! Yakma! Dur! Kapıyı aç! Ne yapıyorsun sen? Aç çabuk!
Ha?
Dur senetler onlar, yakma Zeliha!
Isındın mı?
Dur! Kapıyı aç çabuk! Zeliha dur, yakma dur! Dur! Senetlerim! Senetlerim! Hepsini yakmışsın deli karı! Hepsini yakmışsın!
Çocuğum üşüyeceğine evi yakarım daha iyi.
Öldü artık çocuğun, anlıyor musun? Öldü artık çocuğun, öldü! <laughs> Ne yaparım ben şimdi? <laughs> Mahvoldum. Mahvoldum, bittim. <laughs>
Öldü yavrum. Öldürdüler. Öldü ya. Sen öldürdün onu.
Yenge sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? Deli olma. Zeliha yapma.
Seni gebertirim.
Zeliha dur. Aklını başına topla.
Yavrumu öldürdün. Seni geberteceğim.
Yapma. Yapma. Zeliha delenme dur.
Geber! Aa, uyandın mı sen? Gel annem. Uyanma. Ha, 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 ha. E, e, e. Hı. E, e, e.
Sana ayağını denk al dedim öğretmen. Bu dünyayı benden alacak olan adamı böyle silerim işte.
Ben ölsem de bu dünya sana kalmaz Ökkeş Ağa. Unutma. Mazlum bir kere ölürken zalim bir kere ölür.